İyi günler değerli Günebakış izleyicileri. Bugün sizlerle yine Trabzon'a ilişkin bazı sorunları hasbihal etmek istiyoruz. Daha doğrusu bu şehirde yaşadıklarımızı, şehirle ilgili sorunlarımızı, dertlerimizi sizinle paylaşmak istiyoruz. Sahipsizliğimizi sizinle paylaşmak istiyoruz. Hakikaten sahipsiz bir şehir. Yani böyle bir şehir, Trabzon gibi bir şehrin bu denli sahipsizliği tarihinde hiç görülmedi. Bu sabah Sayın Bakanımız Abdülkadir Uraloğlu Bey'le görüştük. Resmi gazetede bir karar yayınlandı. Hafif raylı sistem yapımlarını Ulaştırma Bakanlığı devraldı. Hoşumuza gitti. Sayın Bakanı aradık. Trabzon hafif raylı sistemde bakanlık tarafından devralıp alınmadığını sorduk. Evet, biz devraldık. Seçimden önce uygulama projesini tamamlayacağız. İnşallah seçimden sonra da 2024 yılı için yapımına başlanacak. Teşekkür ettik. Eyvallah. Değerli Günebakış izleyicileri, hakiki bir yatırım. Yani sonuçta hafif raylı sistem Trabzon için istenen, talep edilen bir yatırım. Ama önceliğimiz mi? Kesinlikle hayır. Kesinlikle hayır. Trabzon bir emekli kentine döndü. Üretime yönelik hiçbir yatırım yapılmıyor. Gençler, kentin genç nüfusu şehirden çıktı, gitti ve gidiyor. Kalanlar tamamen artık emeklilik yaşına gelmiş ve emekliliğini doldurmuş bir nüfusla karşı karşıyayız. Değerli Günebakış izleyicileri, bizim iki mega projemiz var. Birincisi Yatırım Adası, ikincisi Güney Çevre Yolu, arkadan demir yolu geliyor. Yatırım Adası Trabzon için olmazsa olmaz. Ama ne yazık ki istihdam oluşturacak, şehrin ekonomisini geliştirecek, şehre vizyon katacak, şehri ileriye taşıyacak bu muhteşem projeye sahip çıkılmadığı için ne yazık ki bir türlü yapılamıyor. Üstelik Sayın Cumhurbaşkanı Trabzon'a gelip söz vermiş olmasına rağmen, üstelik seçim satı mahallinde söz verilmiş olmasına rağmen. Şimdi yeni bir bilgiye ulaştık. Rize Lojistik Merkez'in hemen arkasına endüstri bölgesi, yatırım adası planlanıyor. Lojistik merkez Trabzon'undu. Sürmene Tersanesi'nin bulunduğu bölgede A'dan Z'ye liman da dahil her şeyi hazır olmasına rağmen alındı, Rize'ye gitti. Şimdi Trabzon Yatırım Adası'na para bulunamıyor.
Rize'ye yatırım adası planlanıyor. Yani Rize'ye yatırım adası planlandıktan sonra Trabzon'a daha yatırım adasına gerek kalmadı denecek. Trabzon'un ne kadar projesi varsa Rize bunu alıyor. Niye? Trabzon sahipsiz de onun için. Yine önümüzde bir bilgi. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı bir açıklama yapıyor. Yatırım vadisi oluşturuluyor. 2500-3000 kişiye istihdam sağlayacak bir yatırım vadisi. Bütün şehirler yatırımın peşinde. Yatırım, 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 istihdam, istihdam, istihdam. Evet, insana hizmet önemli, emekliye hizmet önemli. Trabzon ise bir emekli kentine, çok şahane bir emekli kentine nasıl dönüştürülür? Bunun planlamalarıyla beraber uğraşıyoruz. Ne yazık ki şehrin sahipsizliği öyle bir noktaya ulaştı ki vizyonsuzluk önde gidiyor. Kabul etmediğimiz ve kabul etmeyeceğimiz nokta burası. Bizi rahatsız eden nokta burası. Tekrar ediyorum. Hafif raylı sisteme karşı değiliz. Elbette olsun. Elbette olsun ama önceliğimiz değil. Bir stadyum yapıldı Trabzon'a. Bir stadyumu tam 8 yıl bir stadyumun reklamı yapıldı. 8 yıl ve ortada sadece bir stadyum var. Ya bir tek Trabzon'a yapılmadı ki. Türkiye'de belki 30-35 tane vilayette yapıldı. Ama Trabzon'da 8 yıl bunun reklamı yapıldı. Şimdi ikinci bir 8 yıl herhalde hafif raylı sistemle geçiririz. Yatırım ve istihdama yönelik hiçbir gelişme söz konusu değil. Peki kim savunacak bunları? Şehrin STK'ları tuhaf olmuş, sesleri çıkmıyor. Artık niye sesleri çıkmıyor? Neden endişe ediliyor? Yani bu şehirde bizim çocuklarımız, bizim torunlarımız bu şehirde niye göç etsinler, neden gitsinler, neden mega kentlerde iş arasınlar, boğulsunlar, terk etsinler? Aileler neden parçalansın, neden dağılsın? Bunu neden düşünmezler? Ne yazık ki başta Ticaret Sanayi Odası olmak üzere sivil toplum örgütlerimiz de yeteri kadar bu konuya hassasiyet göstermiyorlar. Somut örnek verelim. Yatırım adasıyla ilgili 2 ay önce toplantı yapıldı. Bir komisyon kurulmasına karar verildi. 2 ay geçti. 2024 yatırım bütçesi hazırlanacak. Önümüzdeki ay belki görüşmelerine başlanacak ya da Aralık ayında. Bu komisyon hala toplanacak. Komisyonun kimlerden oluştuğu, ne olacak, ne olmayacak bunlar da belli değil. Ne yazık ki sahipsiz bir kent ve kendisinde bir döngüyle beraber perişan bir halde savruluyoruz. Ahvalimiz bu. Üzgünüz ama bu gerçekleri sizinle konuşacağız. Zaten konuşacak, anlatacak, derdimizi, şehrin derdini anlatacak bir tek sizler kaldınız. Onun için size başvurduk. Teşekkür ediyoruz.